Herkese merhaba. Bugünkü konumuz kendinizi nasıl keşfedersiniz? Öncelikle kendinizle ilişki kurup dışarıdan başka bir insana bakıyormuş gibi kendinize bakarak, yani gözlemleyerek yaptığınız eylemler, olaylara verdiğiniz duygusal tepkiler, kendi içinizde yaşadığınız duygusal iniş çıkışlar, bunların her birini analiz ederek, hatta kendinizle beraber çevrenizdekileri, özellikle en yakınınızda olan ailenizde gözlemleyip onların söylem ve davranışlarına verdiğiniz tepkileri de analiz ederek. Çünkü bizler farkında olmuyoruz ama hayatımızda olan herkes aslında, ama özellikle en yakınımızda olan ailemiz bize bir şekilde aynalık yapıyor. Yani bizim kendimizde görmediğimiz ya da bastırdığımız bir davranış ya da düşünceyi kendi yaşam deneyimlerinde bize göstermeye çalışıyorlar. Bu yüzden kendinizi gözlem, analiz önemli. Ancak bu gözlem ve analizi daha geniş alana yayıp içerisine çevrenizdekileri, özellikle en yakınınızda olan ailenizi de dahil ederseniz kendinizdeki o içsel rehberi uyandırıp var olan o potansiyeli adlandırıp ortaya çıkarabilecek keşif yolculuğunu da başlatabilirsiniz. Ancak kendinizle ilişkiniz yoksa, yaptığınız eylemleri neden yaptığınızın, yaşadığınız deneyimleri neden yaşadığınızın bilincinde değilseniz, yani belli bir farkındalığınız yoksa, yaşadıklarınızı sadece olumlu ya da sadece olumsuz değerlendirip o hep bahsedilen hayrın içindeki şer, şerrin içindeki hayrı, ilahi plandaki o büyük resmi göremiyorsanız, var olan bu potansiyeli hissediyor olsanız bile adlandıramayabilirsiniz. Ben de uzun bir dönem kendi deneyimimde adlandıramadım hissetmeme rağmen. Belli bir farkındalığım olmadığı, hayatımda nelerin değiştiği, nasıl değiştiğim, evrildiğimin farkında olmadığım için birçoğunuz bunu adlandıramıyor bile olabilir. Bu yüzden kendi içinize dönüp, kendi içinizde soru ve cevaplarla ilerleyip, karşınızda başka biri varmış gibi kendinize sorular sorarak, kendinizi fark etmeye çalışıp, aslında öncelikle belli bir farkındalık edinip, o farkındalıkla beraber uyandırdığınız içsel rehberle kendi içinizde soru ve cevaplarla ilerleyip bu keşif yolculuğu için ilk adımı atabilirsiniz. Günlük yaşantınız içerisinde yaptığınız eylemlere dikkat etmeye çalışarak belli bir farkındalık öncelikle edinmek istiyorsanız bu var olan potansiyeli adlandırmak adına bu eylemlerin farkında olmaya çalışarak başlayabilirsiniz. Televizyon programı mesela izliyorsanız neden izlediğinizi fark etmeye çalışın. Sizde nasıl duygular uyandırıyor? Oradan kendinize nasıl bir öğreti alıyorsunuz? Bunu fark edebilirsiniz. Sonra bir film izliyorsanız o filmi neden izlediğinizi, sizde nasıl mesajlar uyandırdığını, bunların farkında olmaya çalışarak aslında ilk farkındalıklar için adım atabilirsiniz. Sonra şu anda bir yerde çalışıyorsanız, yaptığınız bir iş varsa yani bu iş üzerinden örnek alıp soru ve cevaplarla kendi içinizde ilerleyebilirsiniz. Kendinize yaptığınız işle ilgili hatta şu soruyu sorabilirsiniz.
Gerçekten severek yaptığınızı fark etmek adına söylüyorum. İkinci bir şans verilecek olsa, tekrar dünyaya gelecek olsanız yani, gene aynı işi yapıyor olur musunuz? Bir bakın. Bu soruya çok kısa sürede ve net bir şekilde evet diyorsanız problem yoktur ama gene neye göre evet dediniz, neden evet dediğinizi fark etmeye çalışın. Yani evetin altındaki sebepleri maddelendirip görmeye çalışın. Kendinizi fark etmek, bilmek adına. E, hatta yakın bir zamanda kardeşimle babam arasında geçen bir diyalogta kardeşim babama, babamın yaptığı iş üzerinden bu soruyu sormuştu. Babam çok kısa sürede ve net bir şekilde evet dedi. Hatta bu evet sonrasında şartları daha iyi olsaymış pilot olmak istediğini de söyledi. Demek ki en yüksek ihtimalinde pilotluk varmış. Burada özellikle bunu kullanmak istedim. Sizlerin kendi deneyiminizi daha somutlandırmanız adına. Tekrar geri dönecek olursam, sonra bu işle ilgili gene soru ve cevaplarla devam ediyorsunuz. Eğer bu soruya hayır, hayır diyorsanız, neye göre hayır, hayır diyorsunuz? Neden o zaman hala çalışmaya devam ediyorsunuz? Aynı işte bulunmaya devam ediyorsunuz? Bunun altında yatan sebepleri bir kendinize maddelendirin. Bunları görmeye çalışın. Belli bir farkındalık edinmek adına. Muhtemelen belli sebeplerle, benim de kendimde olduğu gibi bir tanesi maddi kaygılar, bir diğeri de onun getirisi olan gelecek korkusu. Yani bir nevi yaşamda kalma mücadelesi sebebiyle çalışmaya devam ediyor olabilirsiniz. İçinizde bu yaptığınız işle ilgili şikayet eden bir taraf var mı? Başka bir şey yapmanıza dair güçlü bir his var mı? Potansiyel olarak bunu hissediyor musunuz? Bir fark etmeye çalışın. Bunları fark edemiyorsanız sonra belli döngüleriniz var mı? Bunlar artık evrenin size gönderdiği işaretler oluyor. İçinizde var olan bir potan-, potansiyeli ortaya çıkarabilmek adına. Bu işaretli görü-, işaretleri görüyorsanız şanslısınızdır. E, parayla ilgili bir döngü olabilir, bu sağlık problemi yaşıyor olabilirsiniz, ilişkilerle ilgili olabilir. E, artık bunları da göremiyorsanız bu işaretler mesaj haline geliyor. Biraz daha can acıtıcı oluyor yani kaba tabirle. E, ben işaretleri görerek, döngülerimi fark ederek kendi deneyimimde ilerlemeye başladım. Bu keşif yolculuğunu aslında başlatmış oldum. E, iki bin on iki bin on sekiz, iki bin on sekiz iki bin yirmi iki neredeyse on iki yıllık bir süreçten bahsediyorum. E, iki bin on öncesinde iki bin üç ve iki bin yedi yılları arasında uzun bir dönem özel tiyatro ve organizasyonlarla çalıştım. E, bugün popüler kültür içinde ismini duyduğunuz birçok sanatçının konser, tiyatro, stand-up gösterilerin biletlerini sattım. Bu süreç içerisinde çalışırken son birkaç ay hariç yedi yıllık sürecin gerçekten işe kendi işimi yapıyormuş gibi her gün gidiyordum. Zaten iş olarak görmüyordum. Çocukluk hayalim olan bir sektörün içerisinde de yer almaya başlayınca beni artık eskisi kadar mutlu etmediğini fark ettiğim an Yani şikayetçi olduğumu fark ettiğim an işten ayrılma kararı aldım. Hatta benim çabama gerek kalmadan sistem bir şekilde o şartları benim için oluşturdu ve tiyatro ve organizasyonlarla olan ilişkim iş anlamında sonlanmış oldu. Bu iş sonrası, yani iki bin on yılından itibaren başladığım farklı, farklı sektörler, farklı işlerle beraber ben de şikayet eden o tarafı yavaş yavaş duymaya başladım ama bir şekilde bastırdım. Az önce de söylediğim gibi maddi kaygılar sebebi ve onun getirisi olan gelecek korkusu sebebiyle. Ee, en son iki bin on sekizde döngülerimi fark ettim. iki bin on sekiz sonrası hayata bakış açımı yavaş yavaş değiştirmeye başlayıp, e, yaşadığım tabii yeni deneyimlerle beraber de, e, sonrasında, e, karşıma çıkan kitaplar bu anlamda bana rehberlik etti. E, ama kendi içimde soru ve cevaplarla ilerledim. Yani bu çok önemli. Ben bu işaretleri gördükten sonra, döngüleri fark ettikten sonra kendi içime dönüp, kendimle yeniden oluş, ilişki kurmaya başlayıp, kendimi yeniden tanıma sürecini aslında başlatıp, e, bu şekilde de bu keşif sürecini var olan o yıllardır hissettiğim potansiyeli adlandırmak adına başlatmış oldum. E, bu süreçte tabii karşıma bana uygun kitaplar çıktı. Beni bu anlamda yönlendirebilecek, yönlendirebilecek. Sonra YouTube yayınları ve yaptığım farkındalık çalışmaları, birçok öğretmenle bu anlamda çalıştım. Onlardan uygun olanı arasından seçip bu yolda bana eşlik edebilecek bir öğretmenle de aldığım eğitimlerle beraber tam anlamıyla daha profesyonel şekilde belki bu anlamda bu yolculuğu başlatmış oldum. En son iki bin yirmi iki yılında annemin bana yaptığı aynalıkla da bu yıllardır hissettiğim bu potansiyeli adlandırmış oldum. Benim kendi deneyimim de buraya çıktı. E, bu yüzden çevrenizdeki insanların sadece sizin eylemleriniz değil, neden yaptığınız, niçin yaptığınız, çevresin, çevrenizdeki insanların da bu anlamda size neyi göstermeye çalıştıklarını da anlamaya çalışın. Yani aynalık bu anlamda çok önemli. Özellikle en yakın çevreniz olan ailenizin size göstermeye çalıştığı şeyler açısından, kendinizde o göremediğiniz, bastırdığınız tarafları görmeniz açısından. Annem küçük bir şeyden şikayet etti, kısaca bahsedeyim. Ee, ben o şikayetten, şikayetten çok rahatsız oldum. Neden rahatsız olduğumu sorunca kendi içinde gene soru ve cevaplarla ilerleyince, e, sonra yıllardır şikayet edenin ben olduğumu ve içimde şikayet eden tarafı bastırıp o hissettiğim, sezgisel olarak hissettiğim, e, potansiyelin arkasından da gitmediğim için bana aynalık yaptığını gördüm. O gün içerisinde izlediğim yayınlar, pes etmedim bunu gördükten sonra. Sonrasında İki yıldır eğitimlerle eş zamanlı başladım. Meditasyonda gördüğüm vizyonlarla ben potansiyelimin buraya çıktığını anladım. E, bu şekilde de adlandırmış oldum. E, bu yüzden kendi içinize dönmek, kendi içinizde soru ve cevaplarla ilerleyip kendinizi yeniden keşfetmeye başlamak, içinizdeki o içsel rehberi uyandırıp bu yolda ilerlemek adına çok önemli. E, sonra kendi deneyiminizde siz kendinize bir rehber seçecek misiniz? Bu anlamda size eşlik edecek bir öğretmen seçecek misiniz? Buna karar verecek olan sizlersiniz. Ben uzun bir dönem beklediğim için artık beklemek istemedim. Buna kendi içsel rehberiniz eşliğinde karar vereceksiniz. Benim deneyimim de böyle gelişti. Bu konuda tabii kararlı olmak, sabır göstermek çok önemli. Ben o hep bahsedilen adanmışlığı özellikle son iki yıldır göstererek bunu adlandırmış oldum. Kendi deneyimim üzerinden özellikle örnekler verdim. Kendi deneyimlerinizi daha rahat yorumlayabilmeniz açısından umarım sizlere katkı olabilecek bir yayın olmuştur. Eğer videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.